Biraz inişli çıkışlı, bazı noktalarda sık çalıların
Pandemi sonrası Türkiye'nin ilk doğa ve oryantiring kampı Manisa'nın Gördes ilçesinde yapıldı.
Bir tane tuvalet var, küçük kare şeklinde gösterilmiş. Yani biraz daha büyük olabilirdi o
Gördes Kocamurtluk Mesire alanında yapılan etkinliğe Türkiye Oryantiring Federasyon Organizasyon Kurulu Başkanı Özgür Morbel, Gördes Gençlik ve Spor İlçe Müdürü Halil Erden, Batman, Sakarya ve Manisa illerinden gelen eğitmenler ve öğrenciler katıldı.
Cevaplar var.
Olsun.
Ha, sincapın olduğu yer neresi?
Aleren.
Ama şey yazıyor değil mi?
Tamam Recep sen.
Ee,
Türkiye Oryantiring Federasyon Organizasyon Kurulu Başkanı Özgür Morbel yaptığı açıklamada çocukları geleceğe hazırlıyoruz dedi.
Bu pandemi sürecinden sonra e, yapılan ilk e, kamp, doğa kampı e, bu anlamda önemli bir yeri var. E, sporcularımıza, gençlerimize doğada e, sağlıklı yaşamla ilgili, e, temel beceriler edinmeyle ilgili, kampçılıkla ilgili ve oryantiring sporuyla ilgili detaylı bilgiler veriliyor. Sadece e, oryantiring ve doğa değil, diğer spor branşlarında da günlük aktivitelerimize tenis, yüzme, e, bocce, dart, geleneksel okçuluk gibi çok çeşitli alanlarda eğitimlerimiz devam etmekte. El becerilerini geliştirici e, faaliyetler yapmaktayız. Çocuklarımızı geleceğe hazırlama noktasında e, bu tür faaliyetlerin önemi çok e, büyük.
Düzenledikleri kampla kentsel yaşamın getirdiği dezavantajları aşmaya çalıştıklarını kaydeden Morbel, gençlerin kamp sonrasında doğayla barışık bir hale geldiklerini aktardı.
E, gençlerimiz doğaya e, barışık hale geldiler. Yaban hayatı öğrendiler, doğayı öğrendiler. Bunu da oryantiring sporuyla yaptılar. Oryantiring bir doğa, macera, beden ve zihinsel aktivitelerin bir arada yürütüldüğü komplike bir spor.
Gördes Gençlik ve Spor İlçe Müdürü Halil Erden de yaptığı açıklamada emeği geçenlere teşekkür etti.
Doğa ve Oryantiring kampına katkılarından dolayı Gençlik ve Spor Bakanımız Doktor Mehmet Muharrem Kasapoğlu'na, Türkiye Oryantiring Federasyonu Başkanı Hacer Akyüz'e, İl Müdürümüz Yunus Öztürk'e ve Gördes Belediye Başkanımız Muhammed Akyol'a teşekkür ederiz.